Bugün sizlere şirketimiz Güney Agripark hakkında tanıtım yapmak üzere buradayım. Her şeyden önce tarihçeyle başlayıp ana hatlarıyla Güney Agripark hakkında birkaç kelime söylemek istiyorum. Şirketimiz ilk olarak Akdeniz Üniversitesi Teknokenti içerisinde 2014 yılında faaliyetlerini başlamış ve o zamanki adıyla Kuzey Agripark olarak faaliyetlerine devam etmiştir. 2016 yılında ise şirketimizin şu andaki adı olan Güney Agripark şirketi kurulmuştur ve faaliyetlerine yine Akdeniz Üniversitesi Teknokenti içerisinde devam etmiştir. 2017 yılına geldiğimizde ise faaliyetlerimiz çerçevesinde daha fazla alana gereksinim duyduğumuz noktasından hareket ederek Teknokent'te bulunduğumuz laboratuvar alanından ayrılmış ve onun yerine şirketin kendi arazisi olan Antalya Aksu Pınarlı beldesine 2017 yılında daha geniş alanda faaliyetlerine devam etmek üzere taşınmıştır ve bu andan itibaren de şirket faaliyetlerine Güney Agripark olarak devam etmiştir. Neden Teknokent'ten daha geniş bir alana taşındığımız sorusuna ve neyi amaçladığımız sorusuna genel bir cevap verecek olursak, her şeyden önce Teknokent bünyesinde bulunan laboratuvar alanımız toplam 800 metrekare iken bugün içerisinde bulunduğumuz Aksu Pınarlı Antalya bölgesindeki alanlarımız 3000 metrekareden fazla laboratuvar alanımız bulunmaktadır. Bu da üretim faaliyetimizin ciddi anlamda arttığının temel göstergesi olarak karşımıza çıkan bir faktör olarak yer almaktadır. 3000 metrekareden de fazla olan laboratuvar alanımıza ilave olarak gururla söylemek istediğimiz ve bizim çalışmalarımızı ciddi anlamda kolaylaştıran önemli kavramlardan, yerlerden bir tanesi de yaklaşık 40 dönüm son derece modern seralarımızın bulunması bizim doku kültürü faaliyetlerimizin ciddi anlamda başarılı bir şekilde yürütülmesine katkı sağlayacak niteliktedir. Ve bu 40 dönüm sera günümüz koşullarında modern sera olarak tanımlayabileceğimiz iklim koşullarının ayarlanabildiği son derece modern olanaklara sahip tesisler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu faaliyetler çerçevesinde bizim ekibimizin içerisinde kimler vardır diye bir soru sorduğumuzda da rahatlıkla söyleyebileceğimiz ilk cümle bizde gerçekten uzman bir ekip bulunmaktadır. Uzman ekipten kastettiğimizi de iki farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Gerçekten konusunda başarılı insanların bulunduğu bir ekip ve buna karşın bir de genç ve dinamik bir ekibimiz var. Sürekli aç ve öğrenmeye açık bir ekip. Aynı zamanda bu ekibin çok önemli bir kısmı Ar-Ge faaliyetlerinde bulunmak üzere sürekli literatür taraması yapmakta ve literatür taraması neticesinde elde ettiği bilgileri burada uygulamaya koyacak nitelikte faaliyet göstermektedir. Özetle şirketimiz bünyesinde hem genç hem de tecrübeli son derece dinamik bir ekip bulunmaktadır. Ve süreç içerisinde faaliyetlerimizin artmasına paralel olarak bir yandan Ar-Ge ekibi faaliyetlerine devam ederken diğer yanda diğer rutin işlerin devam etmesi anlamına baktığımız zaman çalışan sayımızda da ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Rahatlıkla söyleyebileceğimiz kavram şu anda sadece laboratuvarda çalışan personel sayımız 100'ün üzerindedir. Bunu 40 dönüm serayı da ilave ettiğimiz zaman çok daha fazla sayıda çalışanımız olduğu net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu genç, dinamik ekibimiz, tecrübelilerle birlikte harmonize olmuş olan ekibimiz tüm çalışmaların planlamasından başlayarak elde edilen sonuçların değerlendirilmesine kadar tüm analizleri yapabilecek bilgisayar donanımlarına ve gerekli olan bilgisayar programlarına sahiptir ve sahip olduğu bu programlar sayesinde ihtiyaç duydukları analizleri çok rahat bir şekilde yapabilmektedirler. Başka ne yapıyoruz? Bu genç ekibi, dinamik ekibi sürekli güncel bilgilerle donatmak ve zinde tutmak için bizim yaptığımız temel işlerden bir tanesi de eğitim olan koşullarda nerede bir eğitim varsa çalışanlarımızın lehine olacağımız ne kadar faaliyet varsa çalışanlarımızı bu eğitimleri alması konusunda teşvik ediyoruz ve yönlendiriyoruz. Günümüze kadar geldiğimizde pandemi başlamadan önce aktif katılım gösterdiğimiz pek çok kurs ve eğitim olmuştur. Pandemi sürecinde de online yapılan tüm eğitimlere faydası olacağını düşündüğümüz tüm workshoplara online de olsa biz şirket çalışanlarımızın katılımlarını sağlamışızdır. Şirketimiz asıl faaliyet konusu neyin üzerine yoğunlaşmıştır diye bir soru sorduğumuz zaman da şu ana kadar söylediklerimizden de anlayacağınız üzere bir biyoteknoloji yöntemi olan doku kültürü üzerine uzmanlaşmış bir ekibimiz bulunmaktadır. Biz in vitro teknikler dediğimiz veya doku kültürü dediğimiz bu teknikleri Şirketimiz bünyesinde iki farklı amaçla kullanmaktayız. Bunlardan bir tanesi in vitro çoğaltma yolu ile sağlıklı bitki materyali üretmek. Diğeri de yürütmekte olduğumuz bazı bitki ıslahı çalışmalarında yine doku kültürü tekniklerinden veya in vitro tekniklerden faydalanmak amacındayız. Biz neden in vitro teknikleri kullanıyoruz, neden doku kültürü teknikleri kullanıyoruz dediğimiz zaman önce bir amacımızdan söz etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Neden kullandığımıza değinmeden önce şirketin temel hedeflerinden bir tanesi, kuruluşumuzun temel hedeflerinden bir tanesi de diyebiliriz. Türkiye'nin ithal ettiği ve ciddi anlamda yurt dışına döviz kaybına neden olan bazı bitkisel materyalin ülkemiz bünyesinde tamamen yerli ve milli olarak üretilmesini sağlamak ve bu şekilde ithal edilen ürünlerin ithal edilmesi yerine ülkemizde üretilerek çiftçimize sunulması, üreticimize sunulması ve bu şekilde de döviz kaybına engel olunması temel hedeflerimiz arasında yer alan birinci bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu ithal ettiğimiz ürünlerin ülkemizde üretilmesi, başlangıç materyallerinin ülkemizde üretilmesinin yolu olarak neden in vitro teknikleri, neden doku kültürü tekniklerini seçtiğimiz sorusuna bir cevap arayacak olursak da her şeyden önce doku kültürü tekniklerinde mevsimlere bağlı olmaksızın bir yıl boyu üretim söz konusudur ve doku kültüründe veya in vitro teknikler dediğimiz tekniklerde üretim frekansımız son derece yüksektir. Bunun anlamı nedir? Son derece sınırlı bir başlangıç materyalinden binlerce, on binlerce materyale kavuşmanız, elde etme şansınız olmaktadır. Bu bize ciddi bir avantaj sağlayan kavram olarak karşımıza çıkıyor. İlave olarak in vitro tekniklerde birim alandan elde edilen üretim miktarının da son derece fazla olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani küçük bir alanda, birim alanda yerleştirdiğiniz bitki sayısı açık alanla kıyaslanmayacak kadar fazla olarak karşımıza çıkmaktadır. Başka önemli özelliği var mıdır diye bir soru sorduğumuz zaman da cevabımız çok net, evet. Her şeyden önce in vitro teknikler veya doku kültürü teknikleri dediğimiz teknikler klonal bir çoğaltım aracıdır. Genetik kararlılık son derece yüksektir. Bunun anlamı da nedir? Eğer elinizde güçlü, gerçekten verimi yüksek, kalitesi yüksek, albenisi yüksek bir bitkisel materyal varsa bu bitkisel materyalin devamlılığını sağlayacak nitelikte çok rahat bir şekilde üretiminize devam etme fırsatı, şansı sunmaktadır size. Genetik kararlılığın en fazla olduğu dolayısıyla bir üretim çoğaltma metodundan söz ediyoruz. Başka ne amacı vardır?
Bir diğer önemli avantajı da bizim de belki de en güçlü olduğumuz yönlerden bir tanesi son derece steril koşullarda üretim yapıldığı veya başlangıç materyali oluşturulduğu için elde ettiğimiz bitkisel materyalde son derece sağlıklı olarak karşımıza çıkmaktadır. Biz çeşitli bitki kısımlarını çoğaltımla kullanabilmekle birlikte bunların dışında biz meristem kültürüne ağırlık veriyoruz. Meristem kültürüne baktığımızda da en fazla in vitro klonal çoğaltım yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Ve meristem kültürüyle hastalık ve zararlardan arındırma şansımız da ön planda yer alacaktır. Ve bu yöntemi kullanarak başta meyve anaçları, muz, kivi olmak üzere pek çok bitkiyi büyük bir kararlılıkla çoğaltabiliyoruz. Ve üreticiye başlangıçta sağlıklı başlangıç materyali vererek onların üretimlerini son derece kolaylaştırıcı rol oynuyoruz. Ve bu kolaylaştırmanın neticesinde de üretici üretime bir bakıma 1.0, 2.0 hatta 3.0 diğer üreticilerden avantajlı başlıyor. Nedeni de başlangıç materyalinin son derece sağlıklı olmasından kaynaklanıyor. Yapılan araştırmalara göre doku kültürüne çıkan materyalin kullanılmasıyla birlikte üretici daha sağlıklı materyali üretmeye başlıyor, daha erkencilik oluyor, verim ve kalitede artış olayları meydana gelebiliyor. Peki hangi ürünler üzerinde çalışıyoruz? Biraz önce değindim. Oldukça fazla sayıda süs bitkisi. Bunun içerisinde isimlerini saymaya kalkarsak oldukça yer tutacak. Diğer taraftan pek çok meyve anacı, blueberry dediğimiz grup, muz ve kivi ve diğer bazı üzümsü meyveler bizim üretim faaliyetlerimiz içerisinde yer alıyorlar. Peki bizim neyimiz var? Bizim laboratuvar olanaklarımız son derece modern ve bir modern doku kültürü laboratuvarında bulunması gereken her türlü alet, ekipman neyse en son teknolojiyle donatılmış bir vaziyette bunların tamamına biz hakimiz ve bu doku kültürü laboratuvarına ilave olarak şirketimizin sahip olduğu modern sera olanaklarını da kullanarak yine benzer şekilde doku kültüründen çıkmış bitkilerin dış koşullara alıştırılmasını ve aklimatizasyon işlemini bu modern seralarda kayıp oranını minimuma indirerek son derece başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Kendi bünyemizde çok güçlü bir Ar-Ge ekibimiz var. Bu Ar-Ge ekibine ilave olarak benim de içerisinde yer aldığım aynı zamanda çeşitli Ar-Ge işbirlikleri vardır ve başta Akdeniz Üniversitesi olmak üzere ülkemizin değişik üniversitelerinde uzman hocalarla Ar-Ge işbirliklerimiz ve ilave olarak da Tarım Bakanlığı'nın çeşitli kuruluşlarıyla da ortak çalışmalarımız, Ar-Ge işbirliklerimiz bulunmaktadır. Ve son olarak burada şirketin genel tanıtımını yaptıktan sonra üzerinde özenle vurgulamam gereken noktalardan bir tanesi Güney Agripark şirketi 05.11.2018 tarihinde de Bilim ve Sanayi Bakanlığı tarafından Ar-Ge Merkezi belgesi almış ve Ar-Ge faaliyetlerini bu Ar-Ge Merkezi başlığı altında devam ettirmektedir. Biraz önce çoğalttığımız ürün gruplarından söz ettik. Bunların içerisinde de bizim üretim portföyümüzde yer alan önemli ürünlerden bir tanesi de kivi olarak karşımıza çıkıyor. Kivi bitkisine baktığımızda son 30-50 yıl içerisinde ülkemizde ciddi alanda hem üretimde hem de üretim miktarlarında bir artış olduğunu görüyoruz. Ve ekonomik anlamda da özellikle Karadeniz, Akdeniz, Marmara ve Ege bölgelerinde özellikle iklimin son derece elverişli olduğu yerlerde kendisine bir yetiştirme alanı imkanı bulduğunu görüyoruz kivi bitkisinin. Ülkemizin kivi yetiştiriciliği konusunda avantajlı, dezavantajlı olduğu yanlar var, güçlü olduğu yanlar var, zayıf olduğu yanlar var ve zayıf olduğu yanlardan bir tanesi de yapılan araştırmalarda ithalat ürünlerinin ucuz olarak piyasaya sürülmesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki biz ne yapıyoruz? Niye kiviyi doku kültürüyle çoğaltıyoruz diye sorduğumuzda kivi fidanlarının çoğaltımında eğer geleneksel yöntemler kullanılacak olursa tohumla üretme ve çelikle üretmeden söz ediyoruz demektir. Eğer tohumla üretme ve çelikle üretmeden söz ediyorsak bu kez bu üretim doğrudan çevreye ve mevsim koşullarına, mevsime bağlı bir üretim şekli olarak karşımıza çıkıyor ve hem mevsime hem çevreye bağımlı olmasına ilave olarak aynı zamanda istenilen kaliteli sağlıklı materyalin de elde edilmesi her zaman mümkün olmuyor. Ne ile üretimde? Tohumla ve çelikle üretimden söz ettiğimiz zaman. Başka dezavantajı var mı bu yöntemlerin? Evet, bitki üretim materyali bu iki yöntemle de sınırlı kalacaktır. Çoğalttığınız bitki materyali sınırlı kalacaktır ve bu yöntemle üretim süresi de uzun olarak karşımıza çıkacaktır. Bu yüzden de bu saydığımız dezavantajları ortadan kaldırmanın yolu biraz önce sizlere ana hatlarıyla tanıtımını yaptığımız ve şirketimizin ana uğraşı olan doku kültürü veya in vitro tekniklerle çoğaltımın avantajı olduğunu söylüyoruz. Her şeyden önce bitki doku kültürleriyle üretim biraz önce sözünü ettiğim geleneksel yöntemlerle karşımıza çıkan üretim zorluklarını ortadan kaldıracaktır ve bitki doku kültürü yoluyla çoğaltılmış olan fidanlar standartlarla, yani klasik yöntemlerle karşılaştırıldığı zaman daha sağlıklı bir başlangıç materyali, standartlara uygun, hastalıksız, çok güçlü kök sistemine sahip olacak ve bu özellikler itibariyle daha kaliteli bir materyalle üretici üretime başlayacağı için çok ciddi avantajlar karşımıza sunacaktır.
Eğer başarılı bir şekilde ismine doğru bir üretim yöntemi yapıyorsak, kivi ile üretimde ne yapıyoruz? Her şeyden önce biz meristem kültürü kullanıyoruz ve meristem kültürüyle üretim yaptığımız için de özellikle kivi yetiştiriciliğinde ciddi bir sorun olan PSA bakterisinden tamamen arındırılmış sağlıklı bitkilerin elde edilmesine olanak sağlayacak bir üretimle üreticilerin de üretime karlı bir şekilde başlamalarını sağlıyoruz. Ve bunu yaparken de en çok dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi ismine doğru herhangi bir üretimin belli bir noktasında hata olmayan, hastalıktan arındırılmış üretim materyalinin aynı genetik kararlılıkla belirli bir standartta üreticiye, kivi üreticisine sunulmasını sağlamaktır. Bunu yaparken de en fazla dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi kaç sefer bunu çoğaltma alacağız? Hangi sayıdan sonra genetik kararlılıkta, alt kültürden sonra genetik kararlılıkta sıkıntılar karşılayacaktır? Sorusunun cevabını bulmak üzere ön araştırmaları yaptık. Uygun besi ortamı kombinasyonlarını ortaya koyduk. Know-how'ı geliştirdik ve bu çerçevede herhangi bir şekilde farklı bir sorunla karşılaşmadan üreticimizin, ki üreticilerimizin sağlıklı başlangıç materyaliyle yola çıkmasını ve üretimde avantajlı konuma gelmesini sağlayacak her türlü tedbirleri alarak biz in vitro koşullarda doku kültürü yöntemleriyle kivi fidanlarının üretimini gerçekleştiriyoruz ve şundan kesinlikle emin olabilirler ki herhangi bir şekilde üretimimizin belirli bir noktasında kalite faktörlerinin her bir aşaması son derece konusunda uzman bir ekip tarafından kontrol edilmektedir. İçiniz son derece rahat bir şekilde üretiminize elde edeceğiniz fidanlarla başlamanızı tavsiye ederiz ve hiçbir şüpheniz olmasın. Tüm üretim süreçleri doku kültürü aşamasında uzman bir ekip tarafından defalarca kontrol edilmektedir. Ve son derece sağlıklı başlangıç materyali siz değerli üreticilerimizin hizmetine sunulmaktadır. Bu anlamda tüm üreticilerimize bol ve kazançlı kivi üretimi diliyoruz ve kivi üretimimizin istenilen seviyeye en kısa sürede ulaşması dileğiyle hepinize esenlikler diliyoruz.